Efendim merhabalar. Sevgili Vodafone Shop bayinde otururken Ertuğrul Sevim abiyle sevgili Yener Sevim geldi ve bizlere çok güzel selamlar verdi. Çok teşekkür ediyorum. Kanalın kamuoyu yayınlarında abone konusunda çok büyük destekler oluyor. Teşekkür ediyorum Yener Sevim'e. Yener Sevim inşaat mühendisi. Dedim Yener Bey, inşaat mühendisi keşke olmasaydın dedim. Niye dedi. Dedim ya inşaat mühendisi bir kardeşim vardı. Çok severdim <laughs> dedim. Neyse o da dedi olsun bakalım. Yani inşaat mühendislerini pek severim. İnşaat mühendisi arkadaşlarım değerli insanlardır. Neyse o inşaat mühendisleri de lazım. Bazen inşaat mühendisleri deyince insanın bir kalbinde bir hafif bir yara oluşuyor. Olsun. İnşaat mühendislerime saygı sunuyorum. Sevgili Yener Sevim'e çok teşekkür ediyorum. Yaptığı katkılardan ve engelli dostlar, dostluğundan dolayı. Büyüksün Yener Sevim.